Bizim işimiz gücümüz ne? Biz neden böyle yapıyoruz? Backroom'da düşüyoruz. Backroom çölünü bitiriyoruz. Kar Vadisi'ni bitiriyoruz. Neden bitiriyoruz anlamadım. Neden tavana gidiyoruz? Neden Backroom'da düşüyoruz? Neden Backrooms hatası var? Neden bu kadar zor bu işler? Biz neden süper ayı olarak bütün ayıları kurtarıyoruz? İşimiz çok zor. Adımız Baren, taşı düşüremiyoruz. Taş çok iyi. İşimize yarar. Çünkü bazen canımız istediği hatalar olur. Aa diye düşeriz. Ama bizi hiç kimse durduramaz. Çünkü biz süper ayıyız. Biz ayıyız. Biz ayıyız. Ayılar çok güçlüdür. İnsanları kovalar. Ama burada başka bir ayıyı kovalıyoruz. Bizim işimiz ne acaba? Mor ballar, arılar. Bizim kardeşimiz nerede acaba? Kardeşimiz mor bal üretip bizi yolluyor. Biz arıları döve döve gidiyoruz. Diğer canlıları kurtarıyoruz. Ayı arkadaşlarımızı kurtarıyoruz. Gizemlere dalıyoruz. Backroom'da düşüp o ayıyı bulmaya çalışıyoruz. Ayı ne? Öyle bir rengi var. Neden, neden, neden? Kimse bilmiyor ayının gizemini. Acaba kim biliyor? O da bilinmiyor. Acaba bu ayı neden böyle? Neden siyah vücutlu? Neden kırmızı gözlü? Neden böyle garip şeyler var? Biz neden garibiz? Biz gariban bir ayıyız. Arkadaşımız hiç yok. Sadece diğer arı arkadaşlarımızı kurtarıyoruz. Kapilos faul yazıyor. Kapilos arızada mı? Haste to voting ne demek? Neden böyle gizemler var? Hiçbir şey de bilinmiyor. Neden biz ayıyız? O da bilinmiyor. Neden böyle Kar Vadisi'ne gidiyoruz? Her şeyde altın ayımız neden var? Neden altın ayı kurtarıyoruz? Neden arıyız biz? Ayı olmamızın sebebi biz bir dostlarımızı kurtaracağız. Biz bir dost. Biz her zaman dostuz. Bütün dostlarımızı kurtaracağız. Çünkü biz bir ayıyız. Biz mükemmeliz. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Erişimizde bunlar var. Neden acaba var her şey? Bunun adı ne acaba? Bunun adı Flake. Flake, Flake. Bu Polaris bizim arkadaşımıza benzer. Ama bizim arkadaşımız değildir veya arkadaşımızdır. Neden burada Rudolph yazıyor? Bunun adı Frosty, sakalı var. Bunun adı Alex. Gözlüğü yakışıklıdır. Burada bizim her şeyimiz var. <clears throat> Burada biziz olayı diye sesler çıkarırız biz bir ayıyız oyunda. Bu kadar şey yeterli mi acaba? Neden bizim çok dostumuz var? Bizim neden 33 dostumuz var? O neden bilinmiyor. <clears throat> Burada kardeşimiz yaşıyordu. Ama kaçmış sanırım. Çünkü burada mor harbi işe yarıyor ama ayılar üzerinde bilmiyor. Kendal'da tekrarlanan deneyler kürkün yavaşça mora dönüşmesine neden oluyor. Ayılar hiçbir şeyden şüphelenmesin diye yakında ayı köyünden ayrılacağım. Bu bizim kardeşimizin nereye gittiğini anlatıyor. Burası kovanı işaret ediyor. Çünkü kardeşimiz kovanda, orada o bal rengi var. Çünkü kovanda da o mor rengi var. Çünkü kardeşimiz bizim kovanda kraliçe ayı yönetiyor. Kraliçe ayı bize ihanet etmedi. Sadece kardeşimiz ona mor bal verdi. Ve kraliçe kötü oldu. Mor bal fabrikası üretti. Ta ki o zamanlar çok güzeldi. Biz çok iyi eğleniyorduk. Bizim kardeşimiz de arılar ve kaplumbağalar. Çok seviyorduk geyikleri ve penguenleri çok seviyorduk. Ne güzel farelerimiz, dostlarımızdı. Onlar çok iyiydi. Viyoletlerimiz vardı. Çok birlikte eğleniyorduk, çok iyi. Ne güzel ayımız çoktu. Ayı kürkümüz dengedeydi. Bir anda mor bal üretildi ve kraliçe arılar bastı bizim yerimizi ve hepsini kaçırdılar. Bebekleri, çocukları kendimizi kaçıramadık. Kaçırsaydık acaba ne olurdu? Ayı kürkü diye bir şey kalmazdı. Nasıl kurtaracaktık o zaman? Çıkan bize yol gösteriyor. Bizim o en yakın arkadaşımız. Bir de en yakın arkadaşımız var. Adı bilmiyorsanız.
Biz neden ayıyız o bilinmiyor. Backrooms canavarı hala orada ama bizim bekliyordu acaba gideceğini. Oyun çok değişiyor. Burada Sirius arkadaşımız var. Burada Kapitulus ve Kapitulus var. İkisinin de dükkanı havalıdır ve yan yanalar. Sirius hepsinden çok uzakta. Ve bizim ufacık gölümüz var. Ve ufacık bir vadimiz var. <clears throat> Ufacık bir evimiz vardı. Ta ki o zamana kadar. Acaba bizim evimiz mi? O bizim evimiz mi yoksa? O mu bizim evimiz? Şu bizim evimiz mi yoksa o mu bizim evimiz? Bilinmiyor, bilinmiyor ama bu bizim evimiz olamaz. Çünkü orada çıkan bu senin evin ne kadar büyük demişti sanırım. Ama biz çok büyük değiliz ki. Gerçekten çok büyüğüz ama ayılar gerçekten çok büyüktür. Ama biz o kadar büyük değiliz. Ve biz neden ayıyız? <clears throat> Ve çıkan bizim en yakın arkadaşımız. En iyi arkadaşımız kim? Acaba Backrooms canavarı ne kadar güçlü? Neden bizi kovalamıyor veya kovalıyor biz görmüyoruz. Yani çok garip bir şey var. Nasıl yani biz bir yürüyebiliyoruz? Ve nasıl kırabiliyoruz? Nasıl tutabiliyoruz? Ve karnımızı kaldırdığımızı nasıl bir şey kırabiliyoruz? Nasıl bir karın gücümüz var acaba? Onu bile yamultuyoruz. Neden bu kadar güçlüyüz acaba? Biz bir süper ayıyız. Kaplumbağaya tek atıyoruz. Geyiğe ikiye atıyoruz ama penguene tek atıyoruz. Arıya bile tek atıyoruz. Ama biz arıyız ama nasıl tavşana bile tek atıyoruz? Anlamıyorum, anlamıyorum. Tilkiye bile nasıl tek atıyoruz? Anlamıyorum. Timsaha nasıl tek atıyoruz bilmiyorum. Timsaha tek atamıyoruz. Tek atmamız hiç normal değil. Çünkü o zaman biz süper miyiz? Miyiz? Biz ayıyız sadece. Biz güçlüyüz ama daha güçlü olmamızın bir yolu var. Sanırım o Backrooms canavarını yenmek. Ama nasıl yeneceğiz? Bilmiyoruz. Çok güçlü çünkü eminiz. Çünkü oraya gerçekten giden hiç kimse yok Backrooms'a ama ayı oyununda herkes inmiştir mutlaka. Ben ilk defa indim ama yani çok büyük şeyle karşılaşmadım. Sadece ayıyı gördüm. O beni hiç kovalamadı bile. Sadece beni korkuttu. Ama ondan intikamımızı alacağız. Nasıl alacağız diye videoda göreceksiniz. Onun her yerini göstereceğiz. Onun yerini bulacağız.
Acaba ikinci çıkan neden oldu? Bir şey dedi yani neden? Nasıl bir kağıdı kopyalayacağız? Acaba bunu mu kopyalayacağız? Anlamadım acaba. Bizim G çıkanımız var. Çok güzel bir G çıkan. Her zaman bize yolu gösteren bizim en iyi arkadaşımız G çıkan. G çıkan, G çıkan. Biz gizemler doluyuz. Uçuruz her zaman. Arıya tek çekeriz. Atlarken biz çok güçlü müyüz değil mi bilemiyorum. Gücü. Tek vuruşla arıyı öldürebiliyoruz. Tabii ki arı da çok güçlü. Bizim alabileceğimiz yok aslında. Ama Seyba Gold diye bir şey var. Onu alınca canımız altıya çıkıyor bedavaya. Bedava efsanemiz oluyor. Acaba bu yer çok mu garip? Neyse bugün o gündür, çok önemlidir. Biz çok önemli miyiz acaba? Her zaman böyle miyiz biz acaba? Biz neden böyle çok güçlüyüz acaba? Biz yoksa dünyanın en güçlü ayısı mıyız? Yoksa bu oyundaki en güçlü ayı mıyız? Çünkü burada bunu buluyoruz. Burada bizim ayımız güneş gözlüğü takmış. Bizi izliyor. Ne güzelmiş bakalım. Nasıl bir güçlüdür? Yani nasıl bir güçlüyüz biz? O kadar güçlüyüz ki yani. Timsahı bile tek çekebiliyoruz. O güç de artık bizim gücümüz. Biz hayvan gücü müyüz neyiz? Böyle ama hayvan gücü mü olur ya? Ne? Bizim dünya gücü. Ay. Neyse hadi bay bay arkadaşlar. Neden acaba neden biz ölüyoruz? Suyun altına düştük yatıyoruz. Timsahlar bizi öldürdü. Neyse.